Merhaba arkadaşlar, bugün Emre ile birlikte parkur oynayacağız. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu arada arkadaşlar sağ üst taraftan abone olmayı unutmayın. Sol alt taraftan da like atmayı unutmayın.
Bağırma bağırma.
Bu arada benim YouTube kanalıma da abone olun. Kanka ben başlıyorum.
Tamam. Hop. Checkpointleri açalım bir. Hemen checkpoint açmıştım.
Ya.
Mal. <laughs> Gel checkpoint açık gel.
Yok abi, hile yapmak yok. Ben daha aşamadım.
Bekle ben seni getireyim. Ana! Abi kendisi gidiyor adam ya.
Ya. <laughs>
Adam kendisi gitti, ben yine.
Deli oldum.
İlk sen git.
Tamam.
Emre Taarruz. Allah belanı. Koştum yanlışlıkla.
Sen düştün mü?
Hayır. Arkandayım. Hoppala. Hop.
Aha ben şey...
<laughs>
Ben abi? Ben oraya dokundum ama. Ben, ben oraya dokundum.
Hop. Nap. Nap nap nap. Hop. Hop. Lan!
Senden daha öndeyim.
Ben başta oynayacağım. Zaten hemen ben hemen geçerim zaten parkuru ya.
Ya hayır abi.
Benim parkurum çok iyi.
Aradan düş.
What the fuck. <laughs> Sonradan başla, ben bu en baştan başlayacağım. Çünkü zaten benim parkurum çok iyi. Burası da çok kolay bir yer. Allah belanı versin. Ya ben buradan geçeceğim.
Bir dur.
Allah.
Adama dur diyorum adam.
Lan adam merdivenden çıkamıyor. Vurma.
Korkuyorum.
Abi adam kendisi gidiyor.
Tarık.
Yemin ederim kendisi gitti ya. Ya kendine gel. Adam kaldı. Ne oluyor? Kendisi gidiyor.
Video eklendi.
Lan ne oluyor? Dur gitme.
<laughs> Arkadaşlar video trollendi.
Fail.
Allah Allah.
Vurma.
Üf, vurayım.
Bazı YouTuber'lar olsa hemen vurur bana. Parkur. Ya adam kendisi gidiyor. Gerizekalı oldum.
Bak bak. Bana bak. Hop.
What the fuck? Oh shit.
Ya Tarık aç şunu.
Ya oğlum anam. Bazen kasıyor benimki.
Benimki durmuyor yerinde.
Ya benim adam kendisi gidiyor, böyle bir şey yok ya. Lan gerizekalı gitmesin.
Ya Tarık aç şunu.
O, adam kendisi gidiyor.
Ya bak.
Ben uçarım arkadaş oraya.
Hayır kanka bak hile yapmak yok.
Tamam.
Yoksa videoyu beğenmez.
Abi vallahi ama bazen kendisi gidiyor bu adam.
Ya bana ne yapacağım?
Parkuru yapamıyorum. Mal. <laughs> Orada düştü değil mi? Bak tutundun sonra hemen düştün. Ya bak. Heh tam geçtim ya. Checkpoint'i açayım mı sana? Aman ha.
Oğlum bak bak ben oraya gelemezsem aşamam.
Adam.
İlla ki
Aa, checkpoint açık gel. Açtım ben checkpoint'i.
Haram illa ki benim burayı geçmem lazım.
Aa!
Düştüm.
Yemin ederim kendisi gitti. Ya bu adam ya benim tabletim çok kötü bir tablet ya. Kendisi gidiyor.
Arkadaşlar ikimizinki aynı. Ama onunki daha iyi.
Evet. Çünkü benim tablet Ay! Az daha tablet düşüyordu.
Az daha ben de kendim düşüyorum. Aha buraya geldim.
Oha! What the fuck? Orada koş. Ya abi kendisi gitme.
Abi bana ne?
Eee. Checkpoint açmışım zaten.
Ben
Bak ben checkpoint açınca üç kez dene sonra geri gel.
kapa.
Ya checkpoint'i. Allah belanı.
En son biz buradaydık. Videoyu başlatmayı unuttuk.
Ana.
Oha harbi tek de geçti.
Bu arayı da tek de geçtim. E senin parkurun çok noob. Değil mi? Benim parkurum çok iyi. Değil mi?
Ya dur.
Ama bazen de bu, bu adam kendi başına gidiyor.
Oğlum bu taraf kolay ya. Ben burayı yaparım.
Ben de yaparım da adam kendisi gidiyor.
Tabii artık normal şeyleri söylemeye bırak.
Abi kendisi gidiyor adam, ben ne yapayım?
Arkadaşlar bu arada benim adamım kendiliğinden.
Bazen de bug oluyor değil mi öyle? Selam.
Arkadaşlar tabletle oynadığımız için.
<laughs> Orada düşüyor.
Doğru, doğru, doğru.
Lan git. Ayağını kokluyorum.
Mesela doğru.
Hop. What the? Ana.
Ya minicik fark vardı.
Olmadan koş koş koş. Koşamıyor adam ya. Bir
Tarık ne diyorsun oğlum?
Aa, benim adam cidden kendisi gidiyor ya. Böyle bir şey yok. Ya. Video cidden bayağı şey oldu. Fail. <laughs>
Ya.
Adam kendisi gidiyor değil mi? Bak ben şöyle hiçbir tuşa basmıyorum, bazenleri kendisi gidiyor.
Ya hayır oğlum ben. Tamam anladım.
Allah belanı.
Tarık sen niye videoda küfür ediyorsun?
Bazı youtuberlar da ediyor. Ben şimdi kendimi tutamıyorum ki düşüyorum. Allah belanı. Heh. Ya Allah'ım ya.
Oğlum ben de ben burayı bu sefer geçiyorum.
<laughs> Aynen ben de ya.
Sen çık önüme.
Lan ne?
Ya bu adam da merdiven çıkmayı bilmiyor ya.
Abi benim adam kendisi gitmese ben hemen geçerim burayı.
Aç şurayı.
<laughs> Açtım açtım.
Bak artık kapatma ya.
Yeter, ben kapatmıyorum. Adam kendisi basıyor oraya. Allah belanı. Tamam atladım. Ha, tam checkpoint açacağım. Hay çok az kaldı.
Abi.
Haydi. Anam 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 anam. Allahu Ekber. Tamam atladım. Checkpoint açtım. Üç kere daha dene sonra gel.
Abi ben artık şey.
İzliyoruz şu anda.
Üf, ben vallahi checkpoint'ten geleceğim. Açtın mı?
Açtım, sudan gel. Allah dur. Oh yeah. La oğlum adam kendisi gidiyor ya. Uf, yeter artık ben. Videoyu kapatacağım sonra kapa.
Ee.
Lan oğlum kendin gitme lan. Arkadaşlar şu pencereyi kapatıp geliyorum. Lan basamıyorum durdurma tuşuna. Evet arkadaşlar geldim, pencereyi kapattım, üşüdüm çünkü.
Ben üşümedim arkadaşlar.
Ben şuraya kadar uçarak gideceğim.
Ben artık parkurlarda çok dengeliyim.
Ama benim, benim adam bir duruyor bir kendisi gidiyor bir bir şeyler oluyor.
Vay bak bu parkurda bir kere canım bu da işte.
Lan şunu bir sabah yapayım lan.
Ay arkadaş sabah yapıyor. Göremiyormuş bir yere.
Videonun yarısı bu, bu, böyle geçti arkadaşlar. Bildiğin.
Ya oğlum.
Lan da. Oha burada atla bir yer, altta bir yer var. Ana.
Ben artık daha dengeliyim. <laughs>
Ana.
Oğlum.
Tuvaletim geldi. Büyük. Evet arkadaşlar geldik. Hmm. Ben yok ben yokken ta nerelere gitmiş bu.
Kan şey sabah yap. Sabah yap.
Tuvaletim geldi, yaptım. Gel lan şimdi şimdi.
Bakalım bak burada ben en sona iki kere geldim ama en sonda atlayamadım bak. Bak bu taraf çok kolay.
Ama hile yapmış olmuyor musun arkadaşların önünde?
Ya.
Şimdi geçmişim buraları. Nereye? Nere?
Arkadaşlar sizin için baştan geçebilirim. Checkpoint var.
Allah! Tamam çok güzel zıpladım. Sonda da Emre'nin tipi.
Ama bak burası çok kolay.
Allah!
Ama işte şey bazenleri zıplamıyor, bir de şey en zor zor. En zora ben iki kere geldim.
Abi ya sonda düştüm ya.
Ben ben oraya iki kere geldim.
Sonda düştüm ben ya.
Ben de. Ya.
Vallahi yeter.
Ben de onu.
Ya oğlum önüme niye geçtin ya?
Oğlum ya of ya benimki de yürüdü.
Yürüyebilir oğlum normal. İnşallah düşersin.
Amin.
<laughs> Düşersin dedim hep daha amin diyor.
İnşallah canım inşallah.
Ya of. Düştü. Oo sen gelene kadar ben parkuru bitirdim. Ya abi koşmayı unuttum.
Abi sinirden şu anda sustum.
Ya ben sinirlendim mi var ya tableti bile kırarım.
Abi tam arasında düşüyorum sen de değil mi?
Hı.
Tam bloğun aralarında düşüyorum ya.
Ya yeter ama ya.
<laughs>
Ben bu oyun yeter değil.
Abi şu bloğun üstüne atlarsam var ya çok güzel gidiyor. Şuraya bir geçersen var ya checkpoint hemen gideceksin değil mi? Abi hayır. Abi çok kasıyor.
Ya.
Hayır. O yaptım. Yaptım vallahi yaptım.
Hı hı.
Gel gel bak.
Checkpoint aç.
Açtım gel. <laughs>
O sıradakini ben yaparım.
Aynen. Burası acık kolay.
Hayır biz böyle ikide bir checkpoint'i aça aça var ya.
<laughs> Allah belanı. Tamam atladım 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 atladım. Oğlum ya hilesi var bak. Ama bak şuradan gidemiyoruz.
Nere oğlum buraya?
Şu bloğun üstünde atlayacağım. Şu yeşil bloğun. Allah be.
Evet.
Atladım.
Oğlum buradan atlanmaz ki.
Ben atladım. Ta nerelere geçtim. <gasps>
Düştüm mü?
Ta nerelere gitmiştim. Oralara atlanıyor. Ben bir kez denemiştim.
Ya buranın kolayı var.
Arkadaşlarla birlikte.
Oğlum tamam da sen buradan nasıl atlıyorsun?
Koşacaksın oğlum. O koşma tuşuna iki kere
Basıyorum da abi zıplamadı.
ben alışmışım galiba Minecraft oynamaya. Allah! Tamam atladım. Abi şuraya atlayayım bir ya. Benim asıl yerim burası yalnız. Abi koşmadı koşma. Oha.
Bende de bazen öyle olur.
<laughs> Bak.
Evet.
Ne yapmışlar?
Aha. Zıpladım.
Şu bloğu da mı? Elmas. Kıralım mı?
Bak abi bak buranın hilesi var.
Abi ya. Daha parkur yapamadan düştüm. He onları kırmak yok bak. Hile sayarım ha.
Ya bana ne?
Bak küserim Emre.
Şu.
Bekle benimki neden kasıyor? Dur şu ayarlardan bir ben bir şey yapacağım.
Tamam şunu şöyle, şunu da şu ortaya alayım.
Oğlum buradan zıplamamız imkansız.
İmkanlı. Ben bir gün denemiştim oldu ama sen noob olduğun için yapamıyorsun. Love seni. Ben bir atlayayım. Lan çık.
Oğlum şık da şey şunu koyayım.
Sen mi? <laughs>
Atıyor ya. Sen koy.
Abi atladım vallahi atladım.
Şuradan mı?
Aa, şuraya gidiyoruz inşallah yap.
Oha ben de atladım.
Yapar mıyım? Aa, yaptım vallahi yaptım. Ya buradan nasıl geçeceğiz? Abi şu, abi şuradaki şeyleri kırmamız lazım biraz yapmamız için.
Abi ben de yaptım. Aynen.
Baksana. Aynen şarjım bitiyor kanka benim. Şurayı buraya koy. Çık oradan geri koy.
Abi açtık bunu da.
Mal mısın?
Tamam şimdi sıradaki parkur.
Heh, sonunda rahatladık. Abi ben bugün burayı denemiştim var ya, imkansız.
Ben yaparım.
Ananızı yapın. Abi ben nasıl buradan geçeceğim? Ha, geçme yolu şurası.
Oha geçtim. Tek de tek.
Abi.
Aha bunda, bunu da yap.
Abi ben nereye düştüm? Geri nasıl çıkacağım? Heh, tamam.
Abi, abi harbi oraya imkansız ama.
Aynen, o yüzden arkadaşlar orayı hileyle geçmemiz lazım. Orası imkansız. Ben de sizlerle birlikte demiştim biliyorsunuz. Olmadı. İmkansız. Arkadaşlar. Şuraya geçtik bakın. Anın. Dur.
Oraya geç.
Arkadaşlar buradayız sadece bakın. Arkadaşlar. Ben şu Emre'ye yol yapayım çünkü o M C P Master yok.
Ya.
Ya ben sana yol veriyorum şuradan. Alttan mı geleceksin? Parkur yaparak mı? De ben bu uçağı açmam lazım o şey yapmak için.
Hmm, bak. Abi ya oğlum hile yapma ya.
Bak bak şuradan yol var. Bak gel yol var.
Checkpoint'i kırdı değil mi?
Checkpoint checkpoint var.
Tabi orayı kırdı.
Kırmadım gel.
Video şu anda durdurulmuş mudur?
Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça